Selamlar Ali, iki bin yirmi dört Barbar'ın alt sınıflarının incelemesini yapıyoruz bugün ve hepsini tier list yapacağız. Kendi oyunlarımızdaki tecrübelerimize göre. Ee, sen yirmi level Barbar oynadın. Bakalım görüşleri nasıl olacak. Zamanı geldiğinde bunların hepsini konuşacağız. Bu videoları önceden izlemek veya bize destek olmak istiyorsanız, yaptığımız şeyler hoşunuza gidiyorsa bunun için en iyi yol Patreon. Aşağıda Patreon linki var. Onun dışında yorum yaparak da veya arkadaşlarınıza atarak da bize destek olabilirsiniz. Başlayalım Berserker'dan. Berserker. Sevdin mi yeni Berserker'ı?
Bayıldım diyebilirim. Yeni Berserker'ı ben çok beğendim. Çünkü yeni bayağı bir değişiklikleri var. Barbar deyince aklımıza öfke gelir ve Berserker da gücünü öfkeden alıyor. Öfkelendikçe güçleniyor e, ve saldırısı daha çok artıyor. Gelin bakalım detaylarına.
Şimdi seviye üçte Frenzy özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bu da şu demek. Reckless attack yaptığınız zaman Rage'iniz aktifse, yani öfkeliyseniz ekstra hasar vurabiliyorsunuz. Bu ekstra hasar sizin Rage hasar bonusunuz. Yani şu anda artı iki.
Hı hı.
dokuzuncu seviyede artı üç olacak.
Başlangıçta.
on altıncı seviyede dört olacak. Siz şu anda artı kaçsa artı iki, iki tane D altı zar daha atıyorsunuz ve bunu hasarınıza ekliyorsunuz. Ama bunun S T R based atak olması lazım. Yani Dex'li bir atağınıza falan varsa ve Dex barbar yapıyorsanız Berserker size göre değil. Dolayısıyla S T R based'li bir barbar olması gerekiyor.
altıncı seviyeye geldiğimiz zamanda ise Mindless Rage diye bir özellik açılıyor. Bu özellikte karakteriniz artık charmlanamıyor ve korkutulamıyor. Eğer ki Rage'deyseniz. Rage'de değilken charmlandıysanız ya da korkutulduysanız da Rage'e girer girmez bu özelliklerden muaf oluyorsunuz. Bu bence çok iyi bir özellik. Yani altıncı seviyede charm ve korkutmak.
Bence de güzel. Charm. En ünlü Dungeon Master hamlelerinden bir tanesi barbarı charmlayıp arkadaşlarına saldır demek.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla charm'ı iptal etmek sinirlendiğin zaman çok güzel.
Hı hı. Kurtarıcı.
Bayağı kurtarıcı. onuncu seviyeye geldiğimizde ise arkadaşlar Retaliation diye bir özellik veriyor size. Yani tekrardan intikam almak için saldırabiliyorsunuz. beş feet'inizdeki birisi, yani yakınızdaki birisi size vurduğunda reaksiyonunuzu alıp siz de ona geri bir atak yapabiliyorsunuz. Normal hasarınız neyse tekrar bu hasarı ona vurabiliyorsunuz.
on dördüncü seviyeye geldiğinizde de Intimidating Presence diye bir özelliğiniz açılıyor. Artık o kadar çok öfkeleniyorsunuz ki çevreniz sizden korkmaya başlıyor. Bonus aksiyonunuzu kullanarak bu özelliği aktif ettiğinizde otuz feet çevrenizde seçtiğiniz her yaratık Wisdom Saving Throw atmalı ve eğer başarısız olursa sizden korkmaya başlıyorlar. Bu özellik otuz feet çevrenizde bir emanation yaratıyor. Saving Throw yani D C'si sekiz artı S T R modifier artı Proficiency bonusunuz kadar oluyor. Geçemezlerse korkuyorlar.
Korkuyorlar.
Her turda tekrardan geçmeyi deneyebiliyorlar. Bunu long rest'te bir kez yapabiliyorsunuz ama rage'inizi harcayarak da tekrardan aktif edebiliyorsunuz.
Peki e, Berserker zaten Barbar'ı anlatmıştık.
Hı hı.
Berserker sence e, hangi tier'e giriyor? Ne düşünüyorsun genel Berserker'la ilgili?
Ben Berserker'ı S tier olarak sınıflandırıyorum. Çünkü Barbar daha önceden de oynadım. Barbar demek öfkelenmek ve reckless demek.
Evet.
Ee, bu Berserker'da sonuna kadar öfkelendiği için ve artık öfkeden gözü döndüğü için bence tam bir barbar karakteri ve subclass'ı.
Barbar'ın kendi içerisinde S tier diyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Şimdi şöyle, Frenzy atak artı iki hasar, yani iki D altı hasar artı iki D altı hasar. Ee, iyi, çok güzel ve çok erken açılıyor. Bunu dipnot keş- kenara yazın. Birazdan diğer barbarları anlattığımızda çok geç açılan özellikler söyleyeceğim çünkü size.
Hı hı.
Dolayısıyla çok iyi. iki D altı hasar çok iyi. Crit vurduğunda dört D altı olacak bu. Paladin gibi beleş smite'ınız var yani. Hatta Paladin şey harcıyor. Slot harcıyor. Hadi o D sekiz vuruyor falan ama önemli değil. Üstüne bir de Charm kondisyonu da çok erken açılıyor. Level altıda tam böyle sizi charmlayacak yaratıklar ortaya çıktığı zaman açılıyor.
Kesinlikle.
Level ondaki Retaliation bence S tier bir özellik değil. Birisine reaksiyonuna vurmak. Burada avantajlı falan vursaydın, komple atak aksiyonu alsaydın, işte üstüne bir de ne bileyim hızını falan yarıya indirseydin okey. onuncu seviye özelliği olurdu bence.
Hı hı.
on dördüncü seviyede milleti korkutmak kadar komik bence çok komik. Direkt D tier yani. Çünkü kimse korkmuyor on dördüncü seviyede. Ejderhayı mı korkutacaksın? Geç geç oyunlarda on level'dan sonra hasar dışında bir şey yapabildiğini düşünmüyorum ben Berserker'ın.
Hı hı.
Ama dediğin gibi barbar gibi barbar hasar odaklı oynayacaksan Great Weapon Master'lar falan bir sürü iki D altılar üstüne Great Sword'lar falan.
Evet.
O zaman okey.
Belki şey de olabilir. Bu korkutmayı on dördüncü seviyede açılan özelliği birkaç defa yapabildiği için hani çünkü rage falan artıyor mesela. dokuzda üç tane oluyor aynen.
Minyonlara olabilir.
dört defa deneyebilirse eğer bir turda belki de bir işe yarayabilir.
Hı hı. Benim benim oyum A A. A tier bence. Şimdi geldik Wild Heart'a. Wild Heart önceki Totem Warrior'ın çakmasının benzerinin değiştirilmiş hali, güncellenmiş hali bu. Baldur's Gate'te oynadıysanız Wild Heart'ı gördünüz. Oradan da D and D'ye geldi arkadaşlar. Wild Heart'ın durumu e, hayvani ruhlarla, hayvan ruhları, spiritleri daha, daha doğrusu. Bu spiritlerle iletişime geçmek, konuşmak, hayvanları kullanmak, onlarla e, bazı özelliklerini almak ve bu şekilde değerlendirmek üstüne kurulmuş bir sınıf. Üçüncü seviye özelliğinden başlayalım istersen.
Tabii. Üçüncü seviyede Animal Speaker özelliğiniz açılıyor. Bunda artık büyü castleyebiliyorsunuz. Beast Sense ve Speak with Animals büyülerini ritüel olarak on dakika uğraşarak yapabiliyorsunuz. Beast Sense'de Find Familiar büyüsü gibi düşünebiliriz bunu. Bir dokunduğunuz yaratığın duyularına ulaşabiliyorsunuz. Atıyorum bir yar-, yarasaya eğer dokunduysanız yanınızda ya da yakaladıysanız vesaire. Yarasanın özelliklerinden işte Blind Sense'ını vesaire kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yarasalar, e, görünmeyen şeyleri bile frekanslarıyla, titreşimleriyle algılayabildiği için görünmeyen şeyleri bile görebilirsiniz yarasayla.
Evet, Blind Sight'ı var altmış feet.
Algılayabilirsiniz onunla. Eğer ki görüş yeteneği göz-, kazanmak istiyorsanız da bir kartal, bir eagle vesaire bir şeye de temas
Ya da Druid'in dönüştürse.
O da olabilir herhalde.
Druid'ine de dokunabilir. Ama şöyle, şimdi bu konsantrasyon büyüsü, e, dolayısıyla rage'e giremezsin bununla savaşıyorsan.
Tabii. Yani combat dışında aslında.
Öyle bir durum var. Combat'ta da kullanırım. Görünmez birisi varsa, yarasam varsa rage'e girmeden savaşırım.
Rage'e girmeden. Tamam. Tabii çünkü Rage'deyken büyüye konsantre olamazsınız.
Evet.
Bu
Speak with Animals'ı zaten biliyoruz.
aynen.
Hayvanlarla konuşabilmenizi sağlıyor. Onlarla iletişime geçiyorsunuz. Ve bu hayvanlar size genelde çevredeki olaylarla ilgili veya kişiler, birileri bir şeyler varsa, aradığınız bir şeyler varsa onlarla ilgili bilgiler veriyorlar. Üçüncü seviyede bir de Rage of the Wilds diye bir özellik açılıyor arkadaşlar. Siz Rage'inizi aktif ettiğiniz her seferinde bir tane opsiyondan seçebiliyorsunuz. Bu çok iyi. Tek seferde seçip ona bağımlı değilsiniz.
Aynen, sürekli aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Değiştirebiliyorsunuz.
Birincisi ayı, yani siz hasar aldığınızda yarı damage alacaksınız. Resistance'ınız var artık. Ama bazıları hariç Force, Necrotic, Psychic ve Radiant hariç bunlardan tam hasar alacaksınız.
Hayır.
Force, Necrotic, Psychic ve Radiant. Diğerlerinden yarı hasar alacaksınız. Thunder, Fire, Lightning falan işte Slashing, Bludgeoning zaten yarı hasar alıyorsun Rage'deyken.
Lightning, Fire. Tabii.
Dolayısıyla birçok hasar çeşidinden yarı hasar alıyor olacaksınız. Eagle var.
Hı hı.
Eagle'da da Rage'in aktif ettiğinde bonus action olarak disengage ya da dash action alabiliyorsun. Bir rogue gibi adeta.
Hımm.
Ve Rage'in aktifken, Rage'ini bitirmediysen yine bonus action olarak bunlardan birini seçebiliyorsun. Disengage ya da dash action'da. Bir anda bir yerden kaçmanız gerekiyorsa, barbarlar için kaçmak demeyelim buna da, yeni geri çekilip yeniden planlama yapmak falan hani gibi bir şey gerekiyorsa veya bir arkadaşınıza yetişmek gerekiyorsa onu bir yerden kurtarmak falan.
<chuckles> Evet.
Bu Eagle formunu seçebilirsiniz. Rage'iniz aktifken yeniden Rage'e girip Rage'inizi harcayıp değiştirebilirsiniz. Arkadaşınıza koşabilirsiniz falan. Bir de Wolf var, kurt. Kurt aktifken sizin yanınızda, yani beş feet'inizde bir düşmanınız var. Sizin dostlarınızın hepsinin ona karşı avantajı var. Bakın burada çok önemli bir şey var.
Kritik.
Hem kritik hem crit fish yapabilirsiniz ve atak roll'ların hepsinde avantajı var diyor. Bu da şu anlama geliyor. Spell attack roll, range attack roll, bunları da kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Yani uzaktan ok atan bir rogue varsa onun da avantajı var. Sizin sayenizde o da sneak attack vuracak. Cleric'iniz o anda veya işte sorcerer'ınız bir attack roll büyüsü yapacaksa onun da avantajı var anlamına geliyor.
Altıncı seviyede Aspect of Wilds özelliğiniz açılıyor. Bunda üç tane seçeneğiniz var ve Long Rest'te bir bunlardan bir tanesini seçebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Bunlar neler? Owl yani baykuş. Baykuşu seçtiğinizde altmış fitlik bir Dark Vision'a sahip oluyorsunuz. Her, e, zaten bir Dark Vision'ınız varsa bunun fiti altmış fit daha açılıyor. Yani yüz yirmi fit Dark Vision'ınız oluyor ki bu bayağı iyi bir özellik.
Hı hı.
Eğer ki Panter'i seçerseniz bu size bir tırmanma hızı veriyor. Kendi hızınıza eşit seviyede tırmanma hızınız olmuş oluyor. Sonuncusu da Somon Spirit'i. E, bunu seçerseniz de yüzme hızınız normal hızınıza eşit olmuş oluyor.
onuncu seviyede Nature Speaker özelliği var. Bu da size Commune with Nature büyüsünü castlemenize izin veriyor. Commune with Nature koskoca bir büyü. Tabii ki ritüel olarak yapıyorsunuz bunu. Şöyle oturuyorsunuz, çevrenizi anlamaya başlıyorsunuz. Artık hayvanlar size bilgi mi getiriyor yavaş yavaş roleplay nasıl siz oradaki hayvanların gözlerinden görüyor, kulaklarından mı duyuyorsunuz? Neyse ama bazı şeyleri öğreniyorsunuz. üç mil çevrenizde olan şeyleri öğrenebiliyorsunuz. Ama kapalı bir mağarada falansanız, doğal bir mağaradan bahsediyorum. O zaman üç yüz feet çevrenizde olan şeyleri öğrenebiliyorsunuz. Ve bunlar ne olabiliyor? Çevrede bir insanların yaptığı bir settlement, köy, kasaba bir yer var mı olabiliyor? Portal var mı? Başka yerlere giden bir portal var mı? Bunu öğrenebiliyorsunuz. Challenge ratingi ondan fazla olan yaratıklar var mı? Celestial Fiend, Undead vesaire gibi yaratıklar var mı? Bunu öğrenebiliyorsunuz. Su kaynakları vesaire gibi şey öğrenebiliyorsunuz. Dungeon Master'ınızın vereceği kararlara göre, soracağınız sorulara göre başka şeyler de öğrenme şansınız olabilir tabii ki.
Hı hı.
Ama bu büyü insan yapımı yerlerde işe yaramıyor. Yani bir kale.
Etrafınız doğayla çevrili olması gerekiyor. Herhangi bir yapay varlığın, bir inşanın vesaire olmaması gerekiyor.
Aynen öyle.
on dördüncü seviyeye geldiğimizde Power of the Wilds özelliğiniz açılıyor. Bunda da Rage'e girdiğiniz zaman seçeceğiniz seçenekler artmış oluyor. Falcon seçeneğinde eğer ki giydiğiniz herhangi bir armor yoksa uçma hızınız normal hızınıza eşit olmuş oluyor. Lion yani aslanı seçtiğinizde Rage'e girdiğinizde siz hariç partinizdeki diğer kişilere düşmanınız dezavantajlı vuruyor. Siz lider olduğunuz için size normal ataklarda bulunabiliyor. Eğer ki Ram yani koçu seçtiğinizde de Rage'inizi aktif ettiğinizde large ya da daha küçük yaratıklara melee weapon attack'la vurduğunuzda onları direkt prone edebiliyorsunuz.
Bu da fena değil.
Evet.
Peki ne düşünüyorsun Wild Heart'la alakalı? Wild Heart'ın kl- e, tier'i sence kaç? S tier, A tier? Sence nereye?
Yani A tier olabilir çünkü okey, güzel özellikleri var.
Hı hı.
Ee, partiye katkı sağlayabilecek özellikleri var. Ama bir S tier değil bence.
Şimdi şöyle bir şey var. Tamam, resistance alıyorsun. Birçok hasar türüne karşı resistance alıyorsun ama zaten force damage'a resistance değilsin.
Hı hı.
Yeni D and D'de birçok şey force vuruyor. Necrotic, Psychic, Radiant'a resist değilsin.
Ya karaktere katabilecek artıları var ama bir barbar oynuyorsam ben bunları düşünmek, hangisini seçeceğim falan bunlarla uğraşmak istemem.
Evet, benim işim değil bunlar.
O yüzden S tier veremiyorum yani. Bir Berserker <laughs> değil bence.
Bence de bu eskiden S'ti ama şu anda Berserker estiriyor.
Hı Hı hı. Yani seçenekleri, e, long rest'te bir değiştirebilme olasılığının olması güzel bir yenilik olmuş.
Ya da her Rage'de değiştirmek, o da güzel.
Aynen öyle ama genel olarak düşündüğümüzde S tier'lik bir subclass değil.
Ben, ben B diyorum buna. A bile değil bence.
Ben A diyorum çünkü roleplay'lerde vesairede
Resist yüzünden mi? Ha evet, doğru. Nature Commune işte hayvan.
hani işe kullanılabilir, kullanışlı bir.
Druid yoksa A.
Aynen.
Druid varsa C.
<laughs> Bence.
Grupta.
Okey.
Peki. O zaman bir sonrakine geçelim.
Geçelim.
Şimdi geldik Path of the World Tree Barbarian'a. Bu barbar gücünü e, evrenleri birbirine bağlayan ağaçtan, yani World Tree'den alıyor. Bu başka bir kozmoloji aslında. Bunu kullanıyorsanız Dungeon Master'ınızla önce bir konuşmanız gerekiyor. Onun dünyasında var mı diye. Yani kullanmıyorsanız da araya yine başka bir şekilde uydurabilirsiniz. Teleport, Fey vesaire benzeri şeyler yapabilirsiniz. Çünkü genellikle teleport üstüne kurulmuş bir barbar bu. Ve özelliklerini ben çok beğendim. Üçüncü seviyedeki özelliğini ben anlatayım.
Hı hı.
En beğenmediğim özelliği üçüncü seviyede. Vitality of the Tree diye bir özelliği var. Rage'inize girdiğinizde aşağıdaki özellikleri kazanıyorsunuz diyor. Vitality Surge. Rage'inizi aktif ettiğiniz anda Temp H P kazanıyorsunuz ve bu Temp H P sizin barbar seviyenize eşit. Yani üçüncü seviyedesiniz, üç Temp H P, dördüncü seviyede dört Temp H P vesaire. Bir de Life Giving Force diye bir özelliği var. Life Giving Force sayesinde de turunuzun başında Rage'iniz aktifse on feet'inizdeki birisine Temp H P verebiliyorsunuz. Ama bu Temp H P daha fazla, ne kadar fazla? Rage damage'ınızın sayısı kadar zar atıyorsunuz. Yani Rage'inizin damage'ınız artı iki ya. Siz iki tane D altı zar atıyorsunuz. Berserker'ın tam tersi yani. Bu sefer Temp H P veriyorsunuz.
Aynen. Eğer dokuzuncu seviyede bunu yapıyorsanız da üç çarpı D altı, on altıncı seviyeye geldiyseniz de dört D altı gibi miktarı artıyor.
Evet ama bunun kötü yanı şu: Rage'iniz bittiği zaman bu Temp H P de bitiyor. Yani kalıcı bir Temp H P değil bu maalesef.
Anladım. Sadece combat'lık gibi bir şey aslında.
Evet.
altıncı seviyede Branches of the Tree diye bir özellik aktif oluyor. Rage'iniz aktifken otuz feet'te gördüğünüz bir düşmanınız turuna başladığında reaksiyon kullanarak onu yanınıza teleport edebiliyorsunuz. Görünmez dallar vasıtasıyla yanınıza summonluyorsunuz. S T R saving throw atması gerekiyor. D C burada sekiz artı S T R modifier'ınız ve proficiency bonusunuz kadar. Başarısız olursa beş feet yakınızdaki boş bir alana ışınlanmış oluyor ve ışınlanır ışınlanmaz hızı sıfıra eşit oluyor. Ondan sonrası artık size kalmış. Saldırınızı yapacaksınız.
onuncu seviyede Battering Roots diye bir özelliği var. Bu da şöyle bir şey. Sizin elinizde bir kılıcınız var, bir silahınız var. Bu ya heavy olacak, yani ağır olacak ya da versatile özelliği olacak. Yani iki elle tutulabilen bir şey olması gerekiyor ya da tek elle. Bunun için değiştirebildiğiniz bir kılıcınız, silahınızın olması lazım. Siz bununla vurduğunuz zaman artık uzanabildiğiniz yeri on feet daha uzatabiliyorsunuz. onuncu seviyedesiniz arkadaşlar.
I am Groot. <laughs>
Evet, biraz Groot gibi. Buna ek olarak ayrıca Vurduğunuz silahın özelliğine artı olarak push ya da topple Weapon Mastery'sini kullanabiliyorsunuz. Push yani onu ittirebiliyorsunuz. Topple yani onu düşürmeye zorlayabiliyorsunuz. Bunu ben bayağı beğendim, açık söyleyeyim. onuncu seviyede fena değil bu özellik için. on feet uzağa uzanma muhabbeti.
Aynen. Ay, Groot'u biraz gönderme olduğu için, benzediği için ben de sevdim. Groot'u oynamak istiyorsanız yani oynayacağınız subclass seçeceğiniz belli.
Evet.
on dördüncü seviyeye geldiğimizde Travel Along the Tree özelliğiniz aktif oluyor. Rage'inize girerken ya da Rage'iniz aktifken bonus aksiyonunuzu kullanarak altmış feet öteye teleport olabiliyorsunuz. Ek olarak her Rage'de yüz elli feet öteye teleportunuzu arttırabiliyorsunuz ve altı gönüllü kişi de yanınızda taşıyabiliyorsunuz. on feet çevrenizde onlar da sizinle birlikte teleportlanıyor.
yüz elli feet'e yani onlar da geliyor.
Aynen öyle.
Ne düşünüyorsun World Tree? Yeni bir şey bu bizim için.
Em, ya Groot'a benzediği için, e, fantastik, böyle görsel olarak zihinde hayal etmesi çok tatlı bence.
Hı hı.
Yani aslında oynaması keyifli, oynarken hayal etmesi keyifli bir karakter olmuş. Ama nedense ya, barbar deyince aklıma çok canlanmıyor aklımda. O yüzden, e, benim B tier veriyorum buna. B tier veriyorum.
B veriyorsun.
Aynen.
Ee, şimdi burada en büyük sıkıntı bence hasar olmaması ama bence B tier değil bu. Ee, Temp H P vermek, Temp H P kazanmak güzel. Evet, hasar veremiyorsun ama çok fazla battlefield kontrolün var. Birincisi, karşındaki kişiye S T R save attırabiliyorsun altıncı seviyeden itibaren ve yanına çekebiliyorsun.
Hı hı.
Bu direkt bir kişiyi kontrol etmek anlamına geliyor ve barbarsın ve düşmanını yakınında istiyorsun her zaman.
Hı hı.
Bence bu çok iyi bir şey altıncı seviyedeki. onuncu seviyede uzaklara vurabilmek, elindeki kılıcı işte o dediğin gibi Groot gibi, e, uzağa on feet uzağa daha, yani on beşe vuruyor olacaksınız.
Hı hı.
Vurmak, geri çağırmak, vurmak, geri çağırmak falan baya güzel, keyifli de olur. Bunu aslında combat dışında da kullandırır bence D M'ler. on dördüncü seviyedeki yüz elli feet ışınlanma bayağı geç aslında. Her, her tur altmış feet ışınlanma okey on dört seçin ama yüz elli feet ışınlanma muhabbeti, altı tane arkadaşınızı getirebiliyorsunuz. Yani ne zaman ne kadar çok kullanacaksın. Burada kağıt üstünde güzel gözüküyor ama bu seviyeye geldiğinizde sizin ışınlanmanıza ihtiyaç duymayacak zaten takım, ekip.
Ekip. Hı hı.
Yani Sorcerer'ınız, Wizard'ınız falan varsa buna ihtiyaç duymayacaklarını çok düşünmüyorum ben açıkçası. O yüzden ben buna E diyorum. Yani A. Bence A tier bu.
Büyük ihtimalle buna S tier olanlar olacak, diyenler olacaktır.
<laughs> Tabii ki.
Onlar da yorumlarda da neden S tier dediğinizi, e, açıklarsanız aynen iyi olur, yazın ki ben de öğreneyim yani.
Duyar gibiyim falan.
Şimdi Zealot'a geldik. Zealot Barbar arkadaşlar, bir tanrıya kendini öyle bir adamış ki artık yarı paladin yarı barbarımsı bir şekilde gözü dönmüş, e, ve onun bir savaşçısı olan kişi anlamına geliyor aslında. Her zaman iyi olmak zorunda değil, kötü de olabiliyor aynı zamanda Zealot Barbar.
Üçüncü seviyede Divine Fury özelliğiniz aktif oluyor. Böylece vuruşlarınıza kutsal bir gücü daha dahil etmiş oluyorsunuz. Seçtiğiniz Radiant ya da nekrotik hasarı vurduğunuz ilk yaratığa D altı artı barbar bonusunuzun yarısı kadar, barbar seviyenizin yarısı kadar daha hasar verebiliyorsunuz.
Ayrıca üçüncü seviyede Warrior of the Gods diye bir özelliğimiz var. Warriors of the Gods bize D on ikiler veriyor. dört tane D on ikimiz var ve seviye aldıkça bunlar artıyor. Siz bunları kendinizi heal'lamak için kullanabiliyorsunuz. Bu D on ikileri kullanmak için bonus aksiyon harcamanız gerekiyor. Tabii ki bunlar her şeyde olduğu gibi long rest'te yeniden sıfırlanıyor ve yeniden, e, hepsi doluyor. Yeniden bir sürü zarınız oluyor.
Altıncı seviyede Fanatical Focus diye bir özellik aktif oluyor. Bunda yaptığınız başarısız bir saving throw'u tekrarlama hakkınız doğuyor her rage'de bir defa ve bu ikinci zarınıza rage bonusunuzu ekleyebiliyorsunuz ama zar ne gelirse gelsin bunu kullanmak zorundasınız.
onuncu seviyede Zealous Presence özelliğimiz var. Bonus aksiyonumuzla bir savaş narası atıyoruz arkadaşlar ve sonrasında on tane arkadaş seçiyoruz. Bunlar altmış fitimizde olacak ki zaten haritalar altmış fitten küçük oluyor genelde. altmış fitteki arkadaşlar bizi duyabiliyor. Onları seçtik ve onlar artık avantajları var. Neyde? Atak rollarında ve saving throw'larında avantajları var. onuncu seviyede gelen bir özellik bu. Saving throw'larına avantaj veriyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel bir özellik ve siz bunu kullandığınızda sizin bir sonraki turunuzun başına kadar devam ediyor bu. Yani siz kendiniz bunu kullanmak istiyorsanız önce kullanacaksınız.
Hmm.
Ondan sonra turunuzu almanız gerekiyor. Size sıra gelince bitiyor bu. Bunu kullandığınızda long rest'e geri geliyor ya da rage'inizi harcayarak tekrardan kullanabiliyorsunuz.
on dördüncü seviyede Rage of the Gods özelliğiniz aktif oluyor. Yani kutsal bir savaşçıya dönüşüyorsunuz. Bir dakika ka-, sürüyor ya da sıfır can puanı düştüğünüzde bitiyor bu özellik. üç şey veriyor size. bir. Uçma hızı. Normal hızınıza eşit uçabiliyorsunuz ya da havada asılı kalabiliyorsunuz. Nekrotik, Psychic, Radiant hasarlarına karşı rezistans sahip olabiliyorsunuz. Üçüncü olarak Revivification yapabiliyorsunuz. Bu da otuz feet'inizde yeni ölmüş birini canlandırabiliyorsunuz Rage harcayarak, reaksiyon olarak ve barbar seviyeniz kadar can verebiliyorsunuz.
Evet, ne düşünüyorsun?
Harika, harika, <laughs> harika.
Tabii sen
Benim önceden oynadığım bir, e, barbar subclass'ıydı. Zealot Barbar. Zaten S tier.
S tier değil mi sence de?
Zaten çok sevdiğim için bunu seçmiştim.
Çok güçlü ve çok kullanışlı yani. Barbar oynayacaksınız ya Berserker ya da Zealot oynayacaksınız.
Ben de aynı fikirdeyim.
Benim tavsiyem.
Zealot bence de S tier. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce bizim verdiğimiz sıralama kendi tecrübelerimize göre doğru mu? Sizin tecrübelerinizde bu sıralama nasıl olurdu? Yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.